Bu yana döndür. Kafası bu yana döndür ama öyle kullanılır. Yaralı diğer kuzumuz da bu olduğu gibi nefes borusunu delmiş.
Yandan almış biraz.
Buradan da var.
Burada bahçeye götürdüm. Çok yağmur yağınca bağladım. Bunu bağladım. Öteki de yanında hiç ayrılmıyordu. Her gün yayılıyordu orada. Gittim almaya gittim. Baktım bulamadım burada yerinde. Darıya darıya gitti, komşu geldi yanıma yardım etmeye. Oraya indik işte, birinin ölüsünü bulduk. Bunu da Çoturan'da bulduk.
Gittik oraya, yukarıdan hani köpek sesleri geliyordu havlayan.
Köpekler de koşturmuş, oraya aşağı kaçmış hayvanlar. Burada birini parçalamış, bu da zor kurtarmış kendini işte, boğazı yaralı.
Daha önce iki kediyi de yemişti zaten köpekler. İki tane.
Köpekler saldırıyor, çocuklara da saldırıyor, hayvanlara da, kedileri de öldürüyor. Çocuklara da saldırıyor, herkese saldırıyor.
Bugün kuzumuza saldıran köpekler yarın açlıktan insanlara da saldıracak, çocuklara saldıracak. Çocuklar o yüzden çok mağdur.